İnsanlık tarihi boyunca kaybolan şehirlerin hikayeleri anlatıldı ama hiçbir efsane Atlantis kadar zihinleri meşgul etmedi. Platon, milattan önce üç yüz altmış civarında yazdığı Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında Atlantis'i Herakles sütunlarının ötesinde büyük bir ada ülkesi olarak tanımladı. Bugün bu tanım Cebelitarık Boğazı çevresine denk geliyor. Platon'a göre Atlantis, zengin topraklara, ileri mühendisliğe ve güçlü bir donanmaya sahip bir uygarlıktı. Ama doğaya karşı kibirleri yüzünden tanrılar tarafından cezalandırıldı ve bir gün büyük depremlerle birlikte okyanusa gömüldü. Bu anlatım yüzyıllar boyunca bir masal olarak görüldü. Ta ki yirminci yüzyılda bilim insanları Atlantis'in gerçekten bir jeolojik olayla bağlantılı olabileceğini fark edene kadar. Jeologların ilk teorisi yaklaşık üç bin altı yüz yıl önce Ege Denizi'nde yaşanan Santorini patlaması. Tarihte bilinen en büyük volkanik patlamalardan biri. Yunanistan'ın Girit Adası'ndaki Minos uygarlığı bu patlama sonrası ani bir çöküş yaşadı. Bazı araştırmacılar Platon'un Atlantis hikayesinin aslında bu olayı simgelemiş olabileceğini düşünüyor. İkinci teori, Atlantik Okyanusu'nda Azor Adaları çevresinde deniz tabanı anormallikleri. Jeofizik veriler burada büyük bir kara parçasının geçmişte çökmüş olabileceğini gösteriyor. bin dokuz yüz ellilerde Amerikan denizaltı haritalarında Bimini Road adı verilen taş sıraları bulundu. Mercan oluşumları gibi görünseler de dizilimleri insan yapımı bir yolu andırıyor. Bazı deniz arkeologları bu yapının su altında kalmış bir antik limana ait olabileceğini iddia etti. Üçüncü teori, Küba açıklarında yapılan sonar taramalarında iki bin bir yılında Kanadalı araştırmacı Paulina Zelitsky deniz tabanında kare biçiminde dizilmiş yapılar buldu. Derinlik yaklaşık altı yüz metreydi. Bu kadar derinliğe son buzul çağından sonra, yani on ila on iki bin yıl önce suların yükselmesiyle ulaşılmış olabilir. Zaman aralığı Platon'un bahsettiği döneme denk geliyor. Ancak her teori kendi içinde çelişkiler de barındırıyor. Çünkü Platon'un anlatısındaki coğrafya, mimari ve siyasi düzen bilinen hiçbir medeniyetle birebir uyuşmuyor. Yani ya Platon çok eski bir sözlü geleneği aktarıyordu ya da Atlantis yalnızca insanlığın kolektif hafızasındaki bir uygarlık arketipiydi. Modern bilim bugün bile kesin bir sonuca varabilmiş değil ama yeni teknolojiler arayışı yeniden canlandırıyor. Uydu radarları ve denizaltı lidar taramaları okyanus tabanında insan yapımı olabilecek geometrik şekiller tespit ediyor. Ancak bunlar doğa kaynaklı eşkenar tortu formasyonları da olabilir. Her bulgu hem umut hem şüphe yaratıyor. Belki de Atlantis hiçbir zaman fiziksel bir yer değildi. Belki o, insanlığın kendi geleceğini anlatan bir hikayeydi. Doğaya hükmetmeye çalışan bir medeniyetin kendi gücünün altında kalışının sembolü.
Tıpkı bugünkü bizler gibi enerjiye, teknolojiye ve doğaya hükmetmeye çalışan bir tür. Ve belki de bu yüzden Atlantis hikayesi bize tanıdık geliyor. Ben Kaan. Gerçekleri ararken bazen efsaneler bilimin bile ulaşamadığı yerlere ışık tutar. Atlantis belki kayboldu ama onu arayan merak hala yaşıyor.